Merhaba herkese. Bugün sizlere yulafla hazırlayabileceğiniz harika bir tost tarifi vereceğim. Kahvaltılarınız için çok güzel bir seçenek olacak sizlere. Bunun için öncelikle üç kaşık yulafı kabıma alıyorum. Evet, üç yemek kaşığı yulafı aldım. bir yemek kaşığı yoğurt ekliyorum üzerine. bir yemek kaşığı yulafımı koydum. bir yemek kaşığı yoğurdumu koydum. Ve şimdi bir de bir adet yumurta kıracağım. Evet, şimdi artık karıştırma aşamasına geçiyorum. Şimdi bunları çatalla güzel bir şekilde karıştırıyorum. İçerisine dilediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Kırmızı pul biber çok yakışıyor, kekik çok yakışıyor. Ben şimdi çok az az onlardan da ekleyeceğim ve tuzumu ekleyeceğim. Evet, şimdi biraz tuz ekliyorum. Çok az pul biber ekliyorum. Ve biraz da kekik ekliyorum. Şimdi tost makinemize yağlı kağıdımızı bu şekilde şu üst kısmını da alacak şekilde şöyle göstereyim. Üst kısmını da alacak şekilde koyduk. Şimdi karışımımı bu kağıdın üzerine döküyorum. Evet. Tost makinemi kapatıyorum.
Evet, yulaf tostumuz şimdi artık iç malzemesini koymaya hazır. Beyaz peynir kullanacağım ben tostumun içinde. Bunun için öncelikle bu şekilde bir spatula yardımıyla yağlı kağıttan tostumu ayırıyorum. İçine şu şekilde beyaz peynirlerimi ekliyorum. Ve tostumu kapatıyorum. Şimdi tekrar tost makinemi kapatıyorum. Peynirlerim eriyene kadar bu şekilde pişireceğim. Gördüğünüz gibi muhteşem yulaf tostum hazır. Lezzetine inanamayacaksınız. Gerçekten denemelisiniz bu tarifi. Hem daha az kalorili hem de lezzetli. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.